Merhaba arkadaşlar. Birçok kişi Konyaspor Galatasaray maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Hasta olduğumuzdan dolayı maalesef birazcık diğer sesle video çekiyoruz sizlere. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. E, dakika sekizde gol geldi. Gol Ahmet Hasan'dan geldi. Konyaspor'u bir sıfır öne geçiren golü kaydetti. Ceza sahasının solunda yaptığı ortada Ahmet Hasan'ın yakın mesafeden yaptığı kafa vuruşunda top ağlara gitti ve Konyaspor bir sıfır öne geçti dakika sekizde. Dakika yirmi birde ikinci gol geldi. Gol Rahmanovic'ten geldi. Skoru iki sıfır yaptı. Sol kanattan kullanılan köşe vuruşunda Adil'in kafa vuruşunda top direkten döndü. Dönen topa kale önünde vuruşunu yapan Rahmanovic topu ağlara gönderdi ve iki sıfır yaptı Konyaspor yirmi bir dakikada. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı dakika elli beşte Rahmanovic şık çalımlarla ceza sahasına girdi ve bas-, pasını boş pozisyonda bekleyen Ahmet Hasan'a aktarmak istedi. Ancak savunma araya girdi ve tehlikeyi önledi. Dakika altmış beşte oyun hakemiyle, e, atışıyla yeniden hareketlendi. Dakika yetmiş sekizde Galatasaray, e, farklı, e, bir birebir indirme için yüklendi ancak kapanan Konyaspor savunması açmakta zorluk çekti. Ve maç bu şekilde biterken kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.